9 yaşındaki Yasemin Yıldırım Diyarbakır'da dünden bu yana kayıptı. Cansız bedeni hemen yan binanın merdiven boşluğunda bulundu. Küçük kız bir cinayete kurban gitmişti. Aile bu haberle sarsılırken ikinci şoku gözaltına alınan isim nedeniyle yaşadı.
Kayıptı. Öldürüldüğü ortaya çıktı. 17 yaşındaki kız kuzeni gözaltına alındı. 9 yaşındaki Yasemin Yıldırım dünden beri kayıptı. Ailesi kayıp ihbarında bulununca ekipler harekete geçti.
Komşu binanın ikinci katında merdiven boşluğunda Yasemin Yıldırım'ın cansız bedeni bulundu.
Küçük kız öldürülmüştü. Polis geniş çaplı soruşturma başlattı.
Yapılan incelemede Yasemin'in bıçaklanarak öldürüldüğü tespit edildi.
Saatler içinde de Yasemin'in 17 yaşındaki kız kuzeni gözaltına alındı.
MÇ'nin evinde yapılan aramada ise kanlı ayakkabı ve olayda kullanıldığı değerlendirilen bıçak ele geçirildi.
Önce Yasemin'in öldürülmesi, ardından da en yakınının öldürülmüş olabileceği şüphesi aileyi sarsarken olayla ilgili soruşturma sürüyor.